Yola giderken, izine giderken çoğunuz para çevirmek için internetten bakıyoruz. Bu program da internetten çalışıyor ama Google üzerinden değil. Arkadaşlar, ilk sağdaki, soldaki program, sağdaki değil, soldaki program My Währung. Süper bir uygulama. Bakın şimdi 1 euro yazıyorum. Seçmiş olduğum ülkelerden Bulgaristan, Dänische Krone yani Danimarka, Unze. Unze lazım değil, Unze'yi silebiliriz. Yunanistan parası, Kroatische Kuna, Norwegen, bunların hepsini buraya listeme aldım. Bunlar az mı geldi? Arkadaşlar, sağ üst köşede anahtarın yanında, hani böyle İngiliz anahtarı var ya, onun yanında artı işareti var. Buradan basıyorsunuz. Hangi ülkeler lazım size daha? Onları da diyelim demin Unze'yi sildik ya, Unze'yi tekrar ekledik. Bitti diyoruz. Şimdi diyelim bize Macaristan Ungarische Forint lazım. Forint ne kadar bilmiyoruz. Şu an 370'miş. Orada diyelim Vignet aldık. 5500 Forint. Ne yapıyor? Buradan çevirebiliriz ama buraya yukarı gidiyoruz. Forint'i seçiyoruz. Ne kadar Forint ödemişiz? 5500 Forint ödemişiz. Enter'a basıyoruz. Euro'ya bakıyoruz karşılığında 14.48. Yani şu an 10 günlük Vignet'e 14.48 yapıyormuş. Bizim Macaristan'da. Tersine yapalım arkadaşlar. Bulgar levası. Bizde orada 15 leva alıyorlar. 15 leva yerine bazıları 15 euro ödüyor. Buyurun arkadaşlar, 15 leva 7 euro 68 sent yapıyor. Türk lirası da aynı. Türk lirasını çevirmek isterseniz yukarıdan seçiyorsunuz Türk lirası. Adam diyor ki sana 15.000 TL. 15.000 TL'ye giriyorsunuz. Basıyorsunuz arkadaşlar. 504 euro. Hemen çeviriyor. Bu uygulama çok güzel. Her birinizin işine yarayacak. İndirin. Uygulamanın adını söylemiştim. My Währung. M'ye Währung diye geçiyor. Dillerde hangileri var bilmiyorum. Bunda dilde gerek yok. Bir de şunu söyleyeyim. Şöyle anlatayım size. Euro'yu seçtik mi? Euro'dan 1 euro'yu yazdık mı? Bakın arkadaşlar, bunda bir özellik daha var. Türk lirasını seçtik mi? Türk lirası son zamanlarda ne olmuş? Telefonunuzu yan çevirirseniz, yan çevirdiğinizde son 2 senenin neler olmuş? Son 2 sene burada mesela geçen sene 12. ayın 21'inde yine böyle bir ateşlenme atlatmışız. 18'e çıkmış. 18, 12. ayın 19 2020'de aşağı düşmüş. Ondan sonra hep böyle tırmanışta. Buradan da takip edebiliyoruz. Yani ne oluyor ne gidiyor diye takip edebiliyoruz. Tekrar telefonunuzu yana çevirdiğinizde, geri dediğinizde aynı ekrana geliyorsunuz. Dinlediğiniz ve paylaştığınız, beğendiğiniz için Gurbetçim Sıla Yolu çok çok sizlere teşekkür ediyor. İyi ki varsınız diyorum.